Ne haber? yirmi Mart iki bin altıda kendi bahçesinde sebze yetiştiren yaşlı bir adam kargaların sürekli ekinlerini telef etmesinden usanması sonucunda kargaları oradan uzaklaştırması için bahçesine odundan bir korkuluk yapar. Belli bir süre zarfında kargaların bir hayli çoğaldığını fark eden yaşlı amca korkuluğun kargaları kovalamaktan çok kendine çektiğini düşünerek evinden kendi yaptığı korkuluğu sökmek için çıkar. Elinde bir balta ile korkuluğa doğru yaklaşmasıyla aslında odundan yaptığı korkuluğa hiç benzemeyen tuhaf görünümlü bir şeyle karşılaşır. Gördüğü bu tarif edilemez manzara karşısında korkudan beti benzi atan adam elindeki baltayı yere düşürür düşürmez dehşet içinde bağırarak evinden hızla uzaklaşır. Yeni davamıza hoş geldiniz. Ben BUMINOFF, bugün hem gerçek hem de korkunç bir cinayet davası ile karşınızdayım. Bu serimizde katillerin itiraflarını ve röportaj esnasında söyledikleri kan dondurucu açıklamaları sizlere aktaracağım. Eğer bu seri hoşunuza giderse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımın asıl amacı halk arasında bilinçliliği arttırmak, bu gibi konulara hakim olmanıza ve her türlü tehditlere karşı önlem almanıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Yanınıza bir fincan çay aldıysanız hadi başlayalım. Halk arasında korkunç bir sanatçı olarak adlandırılıyorsunuz. Her cinayetinizde Kuzya isimli imzanızı bırakıyordunuz. Bunu neden yapıyordunuz? yedi yaşımda Kuzya isimli bir tavşanım vardı. Çocukken büyüdüğümde adımı Kuzya olarak değiştirmeyi hayal ederdim. Bir gün okuldan eve geldiğimde büyük annem yemek hazırlamıştı. Yemekten hemen sonra tavşanımın yanına gittiğimde onu olması gereken yerde bulamayınca büyük anneme tavşanımın nerede olduğunu sordum. O da bana demin yediğin yemek tavşanındı diye cevap verdi. Tavşanımla ilgili küçük hikayem bununla sınırlı. Gördüğünüz gibi çok hassas bir yapım var. Hayvanları gerçekten çok seviyorum. Çocukluğunuz nasıl geçti? Normal bir çocuk muydunuz yoksa küçük yaştan itibaren hayatınızı değiştiren sorunlarla mı karşılaştınız? Sıradan bir çocukluk geçirdim diyebilirim. Oldukça mutluydum. Annem, babam sanırım ben beş yaşındayken boşandılar. Yaşımı tam olarak hatırlamıyorum. Çocukluğuma dair tek hatırladığım şey babam yanımda değilken çok acı çektiğimdi. Bu korkunç cinayetleri neden işlediğinizi bize söyler misiniz? Annem, büyük babam ve büyük annemle yaşayarak büyüdüm. Çok iyi yetiştirildim. Kaç aylık olduğumu hatırlamıyorum ama sanırım ben üç aylıkken beyin ölümüyle bitkisel hayata girmişim. on gün komada kalmışım. Doktor ebeveynlerime en kötüsüne hazırlıklı olun demiş.
on günün ardından tekrar hayat bulup komadan çıkmışım. Daha sonra oyuncaklarımla oynarken aslında oyuncaklarıma bakmadığımı fark etmişler ve göz sorunum olduğuna kanaat getirerek beni tekrar hastaneye götürmüşler. Gözlerimde birkaç milimetre kayma olduğu ortaya çıkmış. Hayatım boyunca göz sorunum yüzünden çoğu kez sözlü tacize maruz kaldım. Bu gerçekten hayatımda çok büyük bir problemdi. Küçükken başlayan bu tacizler hayatımın geri kalanında varlığını sürdürdü. İlk cinayetlerimden birisi sözlü taciz yüzünden gerçekleşti. Bu konuya daha sonra değineceğim ama evet, sanırım bu bir tetikleyiciydi. Bu her şeyi maruz göstermez ama bunun bir tetikleyici olmadığını iddia edersem yalan söylemiş olurum. Fakat kendimi deli olarak görmüyorum. Akıl sağlığım gayet yerinde. Bir hastalığımın olduğunu sanmıyorum. Psikologlar tüm bunlara bir isim bulmaya çalışıyorlar. Fakat bilmiyorum. Kafamın içinde garip sesler duymuyorum. Halüsinasyonlar görmüyorum. Öldürdüğüm tüm insanlar beni derinden sinirlendiriyordu. Bir psikolog bu tür bir eylemi nasıl adlandırır bilmiyorum ama her şeye bir isim koymayı aptalca buluyorum. Temel olarak hepimiz birer hayvanız. Birbirimizi öldürmenin bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Zaten dünya üzerinde olduğundan fazla kalabalığız. Şu an kendi kendinize normal biri olmadığımı düşündüğünüzü biliyorum. Ama biraz düşünün, söylediğim her şeyde hatalı olmadığımı görürsünüz. Bana neyin doğru neyin yanlış olduğundan bahsetmeyin. İyilik veya kötülük nedir? Bu sizin bakış açınıza bağlıdır. Ve gördüğünüz gibi benim bakış açımda bir problem var. Size daha önce de bahsettiğim gibi. Ayrıca tüm bu zaman zarfında göz tedavisi gördüğümü ve bana verdikleri ilaçları çok fazla kullandığım için aşırı dozdan hastaneye alındığımı söylemeyi unuttum. Hastanede yoğun bakımdayken neredeyse ölüyordum. Uzun bir süre hastanede kaldım. Hastane Dog Prudne sokağındaydı. Evimize fazla uzakta değildi. Tam anlamıyla oturduğumuz sokağın diğer tarafındaydı. O hastaneyi hayal meyal hatırlıyorum. Büyük annem hep orada benimle kalırdı ama o artık hayatta değil. Çok iyi bir insandı. Ergenlik çağına geldiğimde bir kenara atılmıştım. Çok fazla arkadaşım yoktu. Gözlerim kadar kilom da bana çok zorluk yaşatıyordu. Çoğu zaman tek başıma kalıyordum. Her zaman resim yapıyordum. yirmi yaşlarıma geldiğimde insanlar sinirlerimi bozmaya başlamıştı. Yürüyüşleri, konuşmaları, davranışları ve neredeyse yaptıkları her şey beni içten içe tilt ediyordu. Kendi kendimi analiz ettiğimde yaşadığım reddedilmelerin beni buna yönlendirdiğini düşünüyorum. Bence en geçerli analiz bu. Bundan daha ötesine bakmaya gerek yok. Ve ben bir psikolog değilim. Analiz basit. Birkaç kez kadınlar tarafından reddedildim. İlk cinsel ilişkim yol kenarında bir duvarın arkasında bir fahişeyle oldu.
Pek göz alıcı değildi. yirmi beş yaşlarına doğru günde bir şişe vodka içmeye başlamıştım. Bu da tüm sorunlarımdan uzaklaşmama ve daha az içime kapanmama yardımcı oldu. Bir akşam bir bardaydım. Bir şeyler içiyordum ve tanımadığım bir adam yanıma geldi ve gözlerimin içine bakmaya başladı. Bana bak dedi. Ben de ona baktığımı söyledim. Fakat ona baktığımdan emin olmadığını söyledi. Ben de ona bundan daha düz bakamayacağımı söyledim ve birdenbire sesli bir şekilde gülmeye başlayarak yanımdan ayrıldı. Atmosferi size açıklayamam ama bu gerçekten aşağılayıcıydı. Barı terk edip otoparkın arka tarafında bulunan arabama gittiğimde arkamdan aynı adam yola dikkat et engelli adam dediğini duydum. Alkol yüzünden biraz sarhoştu. Hafifçe sendeliyordu. Ben de ona siktirip gitmesini söyledim. Arabama geldiğimde arkadan arabamın ön camının tam ortasına bir taş atıldı. Bindiğim araba büyük babamındı. Taşı atan adam aynı adamdı. Artık fazla olmaya başlamıştı. Sinirin etkisiyle gülmeye başladım ve bagajı açtım. Büyük babamın ormanda odun kesmek için kullandığı baltayı elime aldım. Adamın yanına gittim ve baltayı tüm gücümle gözlerinin arasına sapladım. Boynuna kadar ikiye böldüm. Bu çılgıncaydı. Hak ettiğini buldu. Yaptığım şeyden kesinlikle pişman değilim. Bugün ya da yarın olsa tekrar yine yaparım. Cesedi plastik torbaya sardım ve bagaja koydum. Kimsenin geçmediği tenha bir köşede durup cesedi oraya bırakıp ondan kurtuldum. Cesedi tam atarken bir şey gördüm. İleride kuşları korkutmak için tahta parçalarından yapılmış bir korkuluk vardı. Ve sonra aklıma bir fikir geldi. Baltayı almak için bagajı tekrar açtım. Kafasını kestim. Ama sorun şu ki alttan yukarıya doğru yarılmıştı. Bu yüzden plastik poşetleri kullanarak küçük bir ip yaptım ve ikiye ayrılmaması için ortadan bağladım. Sonra korkuluğun kafasını cesedin kafası ile değiştirdim. Ve sonra kolları, ayakları ile aynı işleme devam ettim. Korkuluğun tüm parçalarını cesedin organlarıyla değiştirdim. Çok zamanımı aldı ama güzel bir sonuç verdi. Kuzya imzamı bağırsaklarına şekil vererek yere imzaladım. Her şey orada başladı. Evet, başlangıç buydu. Altı ay sonra fahişelerin takıldığı bir sokaktaydım. Bana seni istemiyorum dedi. Parmaklarımı gözlerine soktum ve onu boğdum. Cesedini bir çöp kutusunun arkasına sakladım. Kafasını, kollarını ve ayaklarını kesmek için gecenin ortasında cesedin yanına tekrar geri döndüm. Başını ve uzuvlarını bir resim tablosu oluşturacak şekilde yere dizdim. Baş üstte, kollar sağda solda ve ayaklar altta olacak şekilde düzenledim. Çerçeveyi bağırsaklarından yaptım ve kanıyla imzaladım. Size gösteremem ama estetik açısından çok hoş bir görünüme sahipti. Düzenlemek bir saatten fazla zamanımı almıştı.
Bu şekilde kaç kişiyi öldürdünüz? Hepsini önceden planladınız mı? Hayır, hiçbiri planlanmamıştı. Sadece beni öfkelendiren insanlarla ilgileniyordum. Bir düzine cinayetten hüküm giymiştim. Ancak yaptıklarımın bazıları iyi gizlenmişti. Fakat daha fazlasını söyleyemem.
Kendinizi tehlikeli biri olarak görüyor musunuz?
Hayır, kendimi tehlikeli olarak görmüyorum. Ancak az önce söylediğim her şey göz önüne alındığında söylediğim her şeyle uyumlu olmak için evet demek zorundayım. Aksi takdirde insanlar beni anlayamaz. Sana hiçbir zarar vermeden akşamı seninle geçirebilirim. Kime nasıl davranacağımı, kendimi kontrol etmeyi biliyorum. Dürüst olmak gerekirse yaptığım her şeyi en iyi biçimde yapmak istedim. Bu kontrol edilemeyen dürtülerden ibaret değildi. Buna yeniden başlayabilirim. Eğer deli olduğumu düşünüyorsanız neden böyle düşündüğünüzü söyleyin bana. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara ressam yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha doğrusu sizi bu dava hakkında bilgilendirmiştir. Bir dahaki hafta yeni bir cinayet davası ile görüşmek üzere.